Çok değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Şaban Kaya kanalına hoş geldiniz. Sizi sevgi, saygı ve en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldin ya şehri Ramazan. Evveli rahmet, ortası merhamet, sonu da cehennemden azad olan ay, Ramazan ayınızı tebrik eder. Allah tutmuş olduğunuz oruçlarınızı inşallah hepimizin kabul eder diyerek başlıyorum. Değerli dostlar, uzun zamandır video çekimlerine ara vermiştik. Biliyorsunuz bu korona virüsü nedeniyle biz de Sağlık Bakanlığımızın emirleri doğrultusunda evde kal çağrılarına uyduk. Biz de evde kaldık. Yaklaşık bir aydır ofisimi açmıyorum. Çok acil durumlar olduğu zaman gidiyorum, hemen geliyorum. Riske girmeye gerek yok. Uyarıları dikkate almaya çalışıyorum. O yüzden video çekimlerime kısa bir ara verdim. Beni merak edip yurt dışından, yurt içinden arayıp Şaban Bey nerelerdesiniz, acaba başınıza bir iş mi geldi diyen arayıp çok müşterilerim, takipçilerim var. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Çok şükür iyiyiz. Şimdi ben böyle bir bahçemde, yine bugün sokağa çıkma yasağı var. Bahçemde şöyle bir video çekeyim dedim. Yani dışarıda değilim. Kurallara uyuyorum. Efendim yine gitmiyorum bir yere. Elimde 5500 metrekare, 5500 metrekare bir tarla var. Balıkesir bigadiç Kırca Mahallesi'nde. Kırca Mahallesi'nde 5500 metre tarla. Bunu sizle paylaşmak istedim. Burası yatırımlık bir tarla. Ben gidip bu tarlayı görmedim, bilmiyorum. Köyü bile bilmiyorum yani. Ama internetten ufak bir araştırmalar neticesinde Yörük köyü olduğunu, 40-50 haneli bir köy olduğunu anladım efendim. Balıkesir merkeze yaklaşık 50 kilometre. Balıkesir tarafında yani. Gönen'den uzak efendim. Burası yatırımlık bir tarla. Fiyatı da uygun. 5500 metrekare bu tarla fiyatı 12.000 lira. Öyle bir uygun, size uygun olduğu için hemen böyle bir video çekeyim dedim efendim. Bunu nasıl alabilirsiniz? Tabii şimdi şehirler arası yollar kapalı. 65 yaş üstü, 20 yaş altı zaten çoktandır çıkamıyor dışarıya. Müşterilerimiz arıyor, yerlere bakıyor, gelmek istiyorlar ama gelemiyorlar. Tabii yeri görmek esastır. Yeri görüp almak daha güzel olur. Ama bazı ufak yerler vardır. Fiyatları böyle 2 liradır. Böyle uygundur yani, çok uygundur. Hani yani bir tapum olsun. Atalarımız ne demiş? Toprağın olsun, saksıda olsun derler ya. Bir tapum olsun istiyorsanız Bu 5,5 dönüm tarlanın fiyatı çok uygun efendim. Nasıl yapabiliriz? Bir vekalet yollayabilirsiniz bize kargoyla. Üzerime gayrimenkul alabilir diye benim TC numaramı veririm size. Noterden bir vekalet yollarsınız. Ben tapuyu yapar, kargoyla size yollarım. Bunu ben defalarca işte Muğla'dan müşterim vardı, Elazığ'dan vardı, Manisa'dan vardı, yurt dışından Almanya'dan vardı birkaç müşterim. Bunlar bana gelemediler, güvendiler sağ olsunlar. Vekalet yolladılar. Bu vekalet neticesinde ben onların tapularını yaptım. Onlara kargoyla gönderdim. Tabii yurt dışındakiler yazın geldikleri zaman tapularını alacaklar. Resimlerini çekip WhatsApp'tan yolladım. Evet, bakalım 5500 metrekare bu tarlanın şöyle kısaca şöyle bir bahsedeyim. Uydudan gördüğüm kadarıyla tarlanın köy yoluyla arası mesafesi 750 metre mesafe var. Köy yoluna 750 metre. Uydudan ölçtüm efendim. Bir yol var ama tarla yolu bu. O tarla yolu tarlanın içine kadar böyle giriyor. Ada parselini paylaşacağım alt kısımda. Oradan siz de bakarsınız parsel sorgudan. Yol böyle tarlanın içine kadar giriyor ama tarla yolu, resmi yol değil efendim. Tarlanın içinde yaklaşık 25 tane kadar ağaç var. Büyük ihtimalle meşe ağacıdır bunlar. Tarla ekilmemiş, yıllardır kullanılmamış efendim. Ne derecede meyilli ona kesin bir şey söyleyemem. Bazı yerleri alıyoruz, satıyoruz. Karşımıza çok farklı şeyler çıkabiliyor. Bir dönem, bir 5 dönüm geçen sene de olmadı. Daha yakın bir zamanda bir 5 dönüm bir tarla aldık. Görmeden, bakmadan çok da uygundu yani fiyatı. Efendim, arazi dümdüz çıktı. Futbol sahası gibi bir yer çıktı. Bu işler belli olmuyor tabii, bilemiyoruz. Fiyat uygun olduğu için şimdi zaten karantina günleri hem çıkamıyoruz. Bayağı da bir yol var efendim. Hem de fiyat makul, artık nasip diyelim. Bunu almak isteyen varsa benimle iletişime geçebilir. Dediğim gibi noter vekaletiyle gönderip tapusunu aynı gün, tapuyu yapacağımız gün parayı da havale yapıp aynı gün tapuyu yapabiliriz. Evet, tekrar teşekkür ediyorum bizi takip ettiğiniz için efendim. Merak edip arayanlar için tekrar teşekkür ediyorum. Aramayanlar da var biliyorum, merak edenler de var. Çok şükür sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. İnşallah sizin de sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir. Evet.
Bugünlük yayınımıza son veriyorum. İnşallah önümüzdeki hafta birkaç yer var efendim. Zorunlu, yani mümkün mertebe çıkmamaya gayret gösteriyorum ama bazı birkaç müşterilerimizin ihtiyaçları doğrultusunda gidip onları çekmem gerekiyor. Onları çekeceğim bu hafta inşallah, kanalıma koyacağım. Bizi izlemeye, bizimle kalmaya devam edin. Biz Gönen'deyiz. YouTube'dan bizi takip ediyorsunuz. Beğenileriniz ve yorumlarınız için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Allah'ın selamı, rahmeti, bu Ramazan'ın feyzi siz değerli takipçilerimin üzerine olsun. Hayırlı günler, hayırlı haftalar.